Ay tabii çağırayım.
Kız kim ya?
Bu meşhur ajan Ayşe Kosovalı.
Aman yaklaşmayın, çarpar ha.
Bence çok acımasız bir. Buyurun. Kesin terörist diyor.
Oh, yes, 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 yes. Right, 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 yes, yes, yes. Oh.
Hello, Daddy.
Ah, ah, my God. Kızım, kızım.
Seni çok özlemişim.
Ben de seni çok özledim. Muah, muah. Ben de arkadaşlara senden bahsediyordum.
Bunu nasıl yaptın bana? Ben nasıl yaşayacağım şimdi? Ah, aşkım. Aşkım sonunda aradı beni. İntihardan vazgeçtim. Kurtarın beni. Kurtarın. Kurtarın. Kurtarın.
Baylar, fakirhaneme hoş geldiniz. Ama merak etmeyin, bundan sonra göreceklerinize daha çok şaşıracaksınız. <laughs>
Ne oluyor burada be? Ne oluyor burada? Çekil şuradan. Ben sana gürültü yapma demiyor muyum kardeşim? Gürültü yapınca konsantrasyonumu kaybediyorum. Kaybedince arıyorum, bulamıyorum. Bulamayınca çok sinirleniyorum. Topla şu etrafı çabuk, topla!
Hepiniz ölüm karargahıma hoş geldiniz. Artık modern terörizmle tanışmanın vakti geldi. <clears throat> Ee, etraf biraz dağınık. Ne oldu Kemal?
Efendim, sanırım nazar değdi.
Oh. Peki bu çocuk niye ağlıyor?
Bilim ve sanat bir arada olunca bünyesi kaldırmıyor efendim.
Ha, gel bakayım çocuğum, gel. Sus. Sus çocuğum. Sus! Sus! Kusura bakma. Buradan lütfen. Buyurun.
Boş ver şu modern terörizmi ya. Şu hatuna baksana, of.
Beyler, Yakaladık deseniz bile ondan en az iki gün geridesiniz demektir. Bu yüzden çok ama çok hızlı hareket etmeliyiz. Ve onu bulana kadar hepimiz buradayız. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı?
Ya bulamazsak?
Deşifreyi bulamazsak çok kısa süre içerisinde hiçbirimiz hayatta olmayacağız demektir. Bu yüzden şu andan itibaren olay çözülene kadar bu binadan hiç kimse ayrılmayacak.
<laughs> Bugün, bugün yepyeni bir tarih yazıyoruz. Şimdiden hazırlığınızı yapın. Gazetelerin ilk sayfasını görür gibiyim. Dünyanın en önemli ve en büyük zirvesinde büyük skandal. Dünya liderleri tek tek hastalandı. Tedavi yok. <laughs> Bu küçük fanus sayesinde tarih yeniden şekillenecek. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Ölümsüzlük. Gözleriniz büyümesin. Çünkü bunun şifresi sadece bende. Ve ona ulaşmak imkansız. <laughs> İnanın bana baylar, bu panzehir için çok şey verecekler. Yine terörizm kazanacak. Buradan ayrılmadan önce lütfen keyfinize bakın baylar. Ve kadehlerimizi kaldıralım. Pırtımira! Öyle değil, öyle değil. Pırtımira!
Pırtı. Pırtı pırtı.
Pırtımira! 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 Söyle bakayım söyle. Pırtımira! Pırtımira!
Pırtımır.
Pırtımır değil, pırtımira! Baştan! Pırtımira! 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 Bak dünya liderleri olmasaydınız yemin ederim eşek sudan gelinceye kadar döverdim sizi ha! Pırtımira!
Pırtımır.
Kes! Gerizekalılar. Şerefe.
Şerefe kurban.
Hı.
Hmm. Bu arada içtiğiniz her şeye dikkat edin.
Aferin Şirek. Yoruldun ama değdi.
Ellerinize sağlık.
Son bir rötuş kaldı. Canlı ol, biraz canlı. <laughs> Şirek, bir dahaki sefere domatesle biber de koyalım. <laughs>